İki günden beri şehrimiz çok güzel bir kurultaya ev sahipliği yaptı. Önder'in 21. kurultayı çok başarılı bir şekilde geçti. Açılışı da muhteşemdi. Şimdi kapanışını da hocamızla yaptık. Sanayi Bakanımız geldi ve Diyanet İşleri Başkanımızı dinledik. Günün sonunda da çok önemli bir imzamız var. Sayın Cumhurbaşkanımız bu yılı aile yılı ilan etti. Aile bizim için küçük bir devlettir. Devlet büyük bir ailedir. Toplumun temelidir. En büyük tohumdur. Türkiye Yüzyılı Belediyeciliğinde de Kurucu Aile Bakanı olarak biz Gaziantep Büyükşehir olarak Aile Bakanımızın katıldığı Gaziantep Ailem diye önemli bir uygulamayı başlattık. 41 yılını tamamlamış, 41 kere maşallah dediğimiz ama daha önce hiç Ümre'ye, hacca gidememiş ailelerimizin Ümre talebi vardı. Bu bizim için çok kıymetliydi. 41 yıl evli olan karı kocamızın taleplerini topladık. 15.000 talep geldi. Ben sağ olsun başkanımı aradığımda Diyanet'in desteğiyle bunu yapalım. Oradaki duayı hep birlikte alalım dedim. Sağ olsun çok güzel bir çalışma yaptık. Bunun sonunda bugün bunu imzalıyoruz. İnşallah bir ay sonra ilk kafile de 300 kişi olacak şekilde ilk kafilemiz yola çıkıyor. Bu aile yılında çok önemli bir çalışma oldu. Bütün destekleriniz için Diyanetimize, başkanımıza ve bütün hocalarımıza teşekkür ediyoruz. Yollar açık olsun, hayırla gidip hayırla gelsinler diyoruz.
İnşallah. İnşallah. Bu teşebbüsünüz gerçekten çok hayırlı, çok uğurlu bir teşebbüs. Hakikaten evliliği sürdürmek, sürdürebilmek uzun yıllar ki 41 kere maşallah diyelim o ailelerimize.
Evet.
Ailenin kutsiyetine inanmakla olabilecek bir şeydir. Siz bunu ödüllendiriyorsunuz. Biz de size destek oluyoruz Diyanet İşleri Başkanlığı olarak. İnşallah bu bir örnek olur. Bundan sonra yeni evlenmiş olan gençlerimiz de en az 41 yıl evli kalmayı düşünerek evliliğe başlarlar.
İnşallah.
Zaten 41 yıl olduğunda o devam eder. Yeni evlenen gençlerimizi de teşvik babından söyleyeyim.
Aynen.
Allah izin verirse tabii biz olmayız ama bizden sonrakiler 41 yılını tamamlamış olanları Umre'ye göndermek için bu şekilde onlara destek olacaktır inşallah.
İnşallah.
Diyanet İşleri Başkanlığımız ve Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanlığımız kaç yıl olursa olsun evliliklerimizi muhafaza etmeye gayret edelim. Eşler sabır ve tahammül içerisinde aile birliğini koruma noktasında birlik, beraberlik içerisinde o güzel, mutlu yuvalarımız hep devam etsin inşallah. Ömrümüzün sonuna kadar, son nefesimize kadar devam etsin. Bunun için ben Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Allah yar yardımcımız olsun. Hayırla gitsinler, hayırla dönsünler inşallah.
İnşallah hocam.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Çok teşekkür ederim hocam.
Ben de teşekkür ediyorum.
İlginize, alakanıza.
Hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Çok teşekkürler.